28 Nisan Cuma gününe geldik. Haftanın son iş günü. Artık seçimlere 18 gün kaldı. Önümüzdeki pazarı geçeceğiz. Bir pazar daha geçeceğiz. Ondan sonra seçimler gelecek. Tabii seçimlerde şu anda çok fazla konuşulmayan, tabii medyanın biraz da nezaketten, biraz da korkudan diyeceğim, Erdoğan'ın sağlık durumuyla ilgili pek ayrıntılı bilgi yok. Yani ekrana çıkmış olması, dün size söylediğim gibi anlattım ya, dedim hani öğleden sonra göreceğiz. Nükleer santralın işte yakıt yükleme töreninde görecek miyiz ve nasıl göreceğiz? Nitekim Erdoğan çıktı. Şu anda herkes işte dediğim gibi biraz nezaket ama daha çok korkudan bunun üzerinde durmuyor. O konuya geleceğim. Çünkü o konuda bazı spekülasyonlar var, bazı tahminler var. Öyle olursa ne oluru anlatmaya çalışacağım. Çünkü Türkiye belki de önümüzdeki bir hafta 10 gün içinde beklenmedik bir gelişmeyle karşı karşıya kalabilir. Bu bir ihtimal. Yani bu ihtimalde neler olacağını anlatmak istiyorum. Çünkü öyle ya da böyle bazı özellikle Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumu Türk siyasetinde çok önemli değişimlere neden olabilir. Ona geleceğim ama önce ekonomiyle ilgili çok önemli gelişmeler var. Dün akşam Basit Çözüm'de Onur Çanakçı ile yaptığımız röportajı izlediniz mi bilmiyorum. Ama izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Onur Çanakçı gerçekten televizyonlarda ekonomi alanındaki önerileri, uyarıları, analizleri ve tahminleriyle çok izlenen bir iş insanı. Çeşitli kanallarda ekrana çıkıyor, anlatıyor. Çok da izleniyor. Basit Çözüm'de de her hafta onunla yapıyoruz. O dünkü konuşmayı izlerseniz tabii daha net ayrıntıları göreceksiniz orada. Çok kısa bir özet yapıp başka bir dün konuşmadığımız bir konuya geçmek istiyorum. Orada Onur Çanakçı'nın anlattığı şuydu. Yani dolar baskılanmak için inanılmaz hatalar yapılıyor. Sırf bu iktidarın özellikle yoksul ya da parayla çok ilgisi olmayan kesimlere, işte görüyorsunuz değil mi? Ekonomiyi nasıl ayakta tutuyorum? İşte dolar yükselmiyor, faizler yükselmiyor, ekonomi kötü diyenlerin hepsi palavracıdır diyebilmek için olağanüstü yanlışlarla, bildikleri yanlışlarla hareket ediyorlar. Ekonomiyi daha da çıkmaza sokuyorlar. Ama yeter ki şu önümüzdeki 10-15 gün içinde dolarda patlama olmasın. Böylelikle onlar da diyecekler ki işte görüyorsunuz bakın Neler oluyor, neler oluyor ama işte bizim dolar yükselmiyor. Ekonomiyi sadece doların inmesine çıkmasına endeksleyen ve bu konuda bilgisiz olan kafalar tabii ki bundan etkileniyorlar, amaç o. Fakat Türkiye'nin bütün kaynakları yok ediliyor değerli izleyiciler. Şu anda bakın bir rakam söyleyeyim size. Sadece 3 Mart'la 10 Nisan arasında Merkez Bankası'nın elinde olan 43 ton altın satıldı. Şimdi nedir diyeceksiniz? Yani ne var, altınımız var, satıyoruz falan. 2.8 milyar dolar karşılığı var bunun. Parasal karşılığı var. Niye satıyorlar bunları? İşte dün akşam Onur Çanakçı ile yaptığımız sohbette anlattığı bu doları baskılayabilmek için artık çılgınca elde avuçta ne varsa satarak, yurt dışından getirerek, yok dost ülke adı altında bir takım paralar getirerek doları baskılamaya çalışıyorlar. Bunu yapmak için altın stoklarını eritiyorlar. Altın stoklarını erittikleri gibi bu paraları da seçim kampanyası için çalışıyorlar. Bakın Şevki Yılmaz isimli bir eski Refah milletvekili vardı. Bir televizyon konuşması var. Bir yıl önce falan yaptığı. Orada ne diyordu? Şimdi onu izleyelim. Bir görelim bakın.
Ankara. Sırf ekonomik yönden kulağını çekti millet. Millet AK Parti'den ayrılmış değil.
Evet.
Ayrılmış değil.
Poşet.
Belediyelerde bak meclis üyeleri bizdedir.
Aynen.
30 küsür ilçenin 5'i hariç bizdedir. Ankara'da 3 ilçenin dışında bütün ilçeler AK Partisi'nindir. Millet AK Partisi'nden kopmuş değil. Ama mutfak yangınını anlatamadığı için ben de demiştir. AK Partiliyim ama belediye başkanlarıyla bunların kolunu çekeceğim. İşte onun için 23 Kasım seçimlerine gelmeden AK Parti kasanın ağzını açması lazım. Efendim 700 kilo altınımız var, 700 ton. Ben Merkez Bankası'ndan şu kadar dolarımız var diyorsunuz. Kimle bırakacaksınız bu hırsızlara mı? Allah aşkına ya.
Yarın seçimi kaybettiğimizde
Bunu yayacaksın. Asgari ücret 4000 değil, yarın 5000 olmasını bekliyoruz.
Evet değerli izleyiciler, daha eski tabii şeyde asgari ücret 4.000 değil 5.000 olmasını bekliyoruz dedi. Yani bir sene önce değil, biraz daha önce. Mantık bu. Yani bu devlet bize ait. Biz eğer buradan gitmeyle karşı karşıya kalacaksak sat kardeşim diyor. Ne var ne yok sat, bunları seçimde harca, yeter ki orada kal. İşte şu anda bu iktidar, iktidarda kalabilmek için, yerlerini koruyabilmek için, içinde yaşadıkları lüks ve şatafatı devam ettirebilmek için elde avuçta bize ait olan, bu millete ait olan ne varsa satıp savup Bunları seçim için kullanıyorlar. Bir kısmını da açık söyleyeyim ceplerine atıyorlar. Bakın çok ciddi dedikodular var. Bazı tanınmış isimlerin yurt dışına gitmek üzere hazırlık yaptıkları, oraya çok ciddi miktarda para aktardıkları, oralarda bir takım konutlar aldıkları ya da işler kurdukları biliniyor. Şimdi bunları o, şu, bu derseniz onu şu anda söyleyemem, hukuken yanlış. Ama işte Kılıçdaroğlu da söylüyor, Londra'da ev alanlar diyor. Şimdi Londra'da mahalle aldı diyor. Bilmeyenler için söyleyeyim. O Batı ülkelerinde öyle bizdeki gibi herkesin kişisel dairesi yok. Özellikle şehir içinde o büyük bloklarda. Onlar hep birinindir ya da bir şirketindir. O bütün binalar kiralanır. Yani orada gidip de o sıra evlerinden şu daireyi satın alıyorum filan pek yaşanmaz. Onun yerine blok olarak alınır. İşte bizim bazı zenginler gittiler. Tabii ki Erdoğan'a çok yakın olanlar Londra'da, New York'ta böyle bloklar satın aldılar. Yani mahalle satın alır gibi. 300 ev, 400 ev birden, hepsi birden sahibi bir kişi ya da bir şirket, o da herkese kiralar. Öyle bir düzenleri var. Buralarda bu tür yatırımlar yaptılar. Kaçacaklar. Seçimin kaybedilmesi halinde çok sayıda kişi kaçacak. Bunun hazırlıkları yapılıyor, yurt dışı temasları yapıldı. Bu tabii son gün hemen panik halinde bavuluna kapan gitti falan gibi değil. Çok ciddi kaynaklar aktardılar ve gidecekler. Ama seçim kazanmak için de tabii sonuna kadar direniyorlar. Şimdi gelelim Erdoğan'ın sağlık durumuna. Değerli izleyiciler, bir ufak bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Maalesef sosyal medyada herkes bir cümle üzerine yorum yaptığı için dün de ben yine troll saldırısına uğradım. Önemli değil, onu söylemek istemiyorum. Hani bana saldırıyorlar değil. Fakat şu çok iyi niyetle ve çok namusluca sağlık sorunu ile ilgili görüşlerimi anlatıyorum. Ama buna rağmen hiç dinlemeyenler ya da birinin tutup oradan bir cümleyi alıp da böyle servis etmesiyle birlikte işte bir insanın sağlığı üzerinde bile tepinen şerefsizler, alçaklar falan filan gidiyor. Yani bu sosyal medyanın da bence bir şekilde daha ahlaki bir yer haline gelmesi lazım. Örneğin servis sağlayıcılar belki çok para kazandığı için, yani bu Twitter, Instagram, YouTube falan müstahar isim dediğimiz takma isimle yayın yapılmasına engel olmuyorlar. Ama dünyada da bu artık rahatsızlık veriyor. Benim gördüğüm kadarıyla artık sosyal medyada isimsiz hesapların kaldırılması gerekiyor. Yani bu çok kötü niyetle de kullanılıyor. Efendim zaman zaman bizim hoşumuza gidebilir. Yani bizim görüşümüzde olan birileri isimsiz böyle bir şeyler yayıyorlar filan ama bunların düzenlenmesi gerekiyor. Hani bu Elon Musk yok mavi tık yok para alacağım falan yerine buradaki kirliliği önlemenin en önemli yollarından biri gerçek isimlerle burada. Çünkü yayın yapılması. Çünkü neden? Yani ben bir televizyon yayını yaparken, YouTube yayını yaparken, ne bileyim radyoda konuşurken biz hepimiz adımızla kanımızla ortadayız değil mi? Yani fiilen görüyorsunuz işte. Ama dünyada da bu sorun var ama Türkiye'de özellikle bu tür dönemlerde çok daha büyük bir sorun haline geliyor bu. Çünkü canı isteyen herhangi bir nickname diyorlar, işte ne bileyim lakap deyin, takma ad deyin, böyle bir şey koyuyor. Göremiyorsunuz yani kim yaptı. Bu tabii gizleme numaraları da var ister istemez elektronik yani bilgisayar sisteminde bunlar oluyor. Yani bunu ben hatırlatmak için söylüyorum. Ama önümüzdeki dönemde hani bu interneti kısıtlama, efendim yok işte onu engelleme, mahkeme kararları aldırma, erişim yasakları koyma falan gibi şeyler yerine esas ana servis sağlayıcılarıyla bütün dünyada bir anlaşma sağlanması ve herkesin gerçek haliyle buralarda olması gerekiyor diyorum. Bu da bir öneri olarak kalsın, yarın öbür gün kullanılacaktır herhalde. Şimdi gelelim Erdoğan'ın sağlık durumuna. Bakın, sağlık durumu iki nedenle şu anda çok konuşulmuyor. Biri gerçekten nezaketten. Yani ben de dahil bir insanın sağlığı üzerine tepinmenin doğru olmadığını düşünüyorum. Hele özellikle böyle kötüye yorulacak bir şekilde. İşte durumu çok kötüymüş canım, gece uyumuyormuş, hastaneler kurulmuş evinin altında. İşte günde 5 saat makineye bağlı yaşıyormuş falan gibi hem kanıtlayamayacağımız hem de velev ki kanıtlansın bir insanın sağlığıyla ilgili bu tür tepinmeleri ben hiçbir zaman hoş karşılamadım. Ancak şunu söyleyeyim, iki unsur var burada. Bir ülkeyi yöneten, özellikle kaderine hakim olan makamlarda oturanların sağlık durumlarının toplum tarafından net bir şekilde bilinmesi lazım. Hepimiz hasta olabiliriz. Bazı hastalıklar vardır, çalışmanıza engel olmayabilir. Bazı hastalıklar vardır, zora sokar. Bazı hastalıklar vardır, sizi çalışamaz hale getirir. Ama devleti yönetiyorsan, önemli makamlarda oturuyorsan onların her türlü sağlığı çok önemlidir. Basit hastalıklar olabilir, basit engeller olabilir. Yürüyemiyordur, efendim ne bileyim işte böbrekten ya da karaciğerden çektiği için zaman zaman tedaviye girmek zorundadır. Ama aklı yerinde, enerjisi yerinde olan insanlar tabii ki yönetimde olur. Dünyada da çok örneği var. Onun için bu bilinmesi lazım, bu bir. Onun için yani çok fazla üzerinde ben tepinmek istemem dediğim gibi. Ancak ikinci faktör, bu tür durumlarda önümüzdeki günleri de düşünmek zorundayız. Ben Tayyip Erdoğan'ı epey zamandan beri sizlere de paylaştım defalarca. Ya Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumunda sanki ciddi bir sorun var. Çünkü zaman zaman çok böyle hani high dedikleri böyle yüksek tempoda olabiliyor. Ama bir bakıyorsunuz hani yürürken koluna biri giriyor. Şimdi bu demek ki bir inişler çıkışlar var. İki, işte televizyonda yaşadığı talihsiz olay, Ne olduğunu tam göremedik ama hani aşağı yukarı tahmin ediliyor. Zaten o da söyledi işte mide üşütmesi dedi. Tabii tıbben böyle bir şey yok. O halk arasındaki laf mide üşütmesi. O bir basit virüs olayı. O da işte çok şiddetli bulantı, kusma yapabilir. Efendim işte derin halsizlik, ağrı yapabilir falan falan. Şimdi diyeceğim şu. Tayyip Erdoğan sağlık nedenleriyle seçimlere katılmayabilir. Bakın bunu tamamen spekülatif olarak söylüyorum. Yani çünkü çok az bir süre kaldı. Ve çok büyük bir sürprizle karşılaşabiliriz. Tayyip Erdoğan ayın 3'üne kadar belirtilen, bugün çıkacak mı bilmiyorum. Ama çıksa bile belli ki önümüzdeki birkaç gün işte bu video konferans yöntemiyle bir yere bağlanacak, konuşacak. Yani görebilir kamuoyu. Ancak doktorların da tavsiyesiyle ya da kendini hakikaten iyi hissetmemesi nedeniyle seçimlere çok az bir kala aday olmayabilir. Olmayacak demiyorum bakın. Temennide de bulunmuyorum ama olmayabilir. O halde bütün siyasetçilerin de kamuoyunda siyasetle ilgilenen ve bu konuda ne bileyim kanaat önderliği yapan, yorum yapan, siyasette bizzat yer alan isimlerin düşünmesi gereken bir durum bu. Şimdi anayasal olarak baktığımız zaman Tayyip Erdoğan aday olmadığı zaman aslında bir şey olmuyor. Ne oluyor? Aday sayısı eksiliyor. Diğer üç aday arasında yarış yapılıyor. Eğer onlardan biri ilk turda %50'yi bulamazsa ikinci tur oluyor. Kazanan oluyor. Velev ki aday sayısı 1'e düştü. Diğer adaylar da çekildi ya da başka bir şey oldu. O zaman eğer tek aday kalırsa da gene seçim oluyor. Ve bu sefer bu iş referanduma dönüyor. O seçimde evet hayır gibi oy kullanılıyor. Mevcut adaya ya evet diyeceksiniz ya hayır diyeceksiniz. Evetler %50'yi geçerse seçilmiş oluyor. Eğer seçilemezse işte o zaman yeniden seçim kararı alınıyor. Cumhurbaşkanlığı seçim. Şimdi sistem bu. Ancak şu anda içinde bulunduğumuz durumda Tayyip Erdoğan'ın adaylık, bakın bir tek onundur ama diğerleri değil. Tayyip Erdoğan'ın adaylığının çekilmesi halinde bir kaos var. Nedir o? Bir, kalan üç aday. Şimdi kalan üç adaydan biri tamam muhalefetin ortak adayı ve Tayyip Erdoğan rejimini sona erdirmek için bir güç birliği. Tayyip Erdoğan yok. Bir, iki, diğer adaylar çok küçük oy alıyorlar. Yani %1'lerdeler şu anda. Bakmayın siz anketlere öyle Muharrem İnce 4,5 gözüküyormuş, 5 gözüküyormuş da falan filan. Onlar hepsi palavra. Öyle şu anda öyle oluyor ama seçim günü geldiği zaman göreceksiniz. Bir bile olamaz. Yani akla mantığa aykırı. Çünkü akıllı bir insan çok sevebilirsiniz bak. Muharrem İnce'yi çok sevebilirsiniz. En doğru aday olarak ama bugünün koşullarında hiçbir aklı mantığı olan, IQ'su 30 üstü olan hiç kimse Gidip de böyle bir ortamda bile bile oyunu böyle kullanmaz. Onun için o mutlaka %1'in de altına iner seçim günü. Fakat Tayyip Erdoğan olmadığı zaman, şimdi yaşanacak kaosu düşünsenize. Güç birliği yapmış bir iktidar, bununla beraber meclise girmeyi, Cumhurbaşkanını da kendilerinden seçmeyi ve sistemi yeniden demokratik hale getirmeyi amaçlıyorlar. Ama hedef ortadan kalkmış çünkü AKP'nin adayı yok. Bir, AKP'li seçmen kime oy verecek? En önemlisi bu. AKP'li seçmen kime gidecek? Muharrem İnce'ye mi gidecek? Oğan'a mı gidecek? Kılıçdaroğlu'ndan birleşecek? Ya da seçilen kişi mecliste belki de en büyük grupla temsil edilecek olan AKP'nin Cumhurbaşkanı olmayacak ki onlara en ufak bir faydası da olmayacak. O zaman diyorum ki büyük bir ihtimalle ne olur? Seçim ertelenir. Eğer Erdoğan adaylıktan çekilme durumuyla karşı karşıya kalırsa seçimler ertelenir. Yöntem de çok basit. Hemen parlamento olağanüstü toplantıya çağrılır ve çok hızlı biçimde, hani bu Millet İttifakı, hani anayasayı değiştireceğiz, millet tekrar parlamenter sisteme geçeceğiz, güçlendirilmiş parlamento ve ondan sonra yola yeni sistemle devam edeceğiz diyor ya, işte onu 10 gün içinde hallederler. Parlamenter sisteme geçilir, seçimler Eylül-Ekim'e bırakılır. O süre içinde de her parti belki barajda düşürülür. O zaman her parti kendi adıma seçime girer. Sonucu da hep beraber görürüz. Şimdi Erdoğan'ın seçimde adaylıktan çekilmesi halinde Millet İttifakı'nın durumu çok zor hale geliyor. Çünkü neden? AKP'nin, yani Tayyip Erdoğan'ın yenilmesi halinde dağılacak AKP oy milletvekillerine ve seçmen kitlesine konmak isteyen iki parti var. Deva Partisi ve Gelecek Partisi. Yani bunu kimse inkar edemez. Bu iki parti parlamentoya girme amaçları daha sonra büyümek değil, Erdoğan'ın gidişiyle birlikte dağılacak olan AKP'den ciddi oranda bir güç sağlamak ve büyük birer parti olarak yola devam etmek. Şimdi Erdoğan yok. Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin talip olacağı yer AKP seçmeni ve AKP milletvekilleri. Ama onlar CHP'nin listelerinde. Kendi adlarına giremiyorlar. O zaman buraya verin desen seçilecek sayı belli. Bu sefer parlamentoda çok anormal bir aritmetik olacak. Diyelim ki AKP'lilerin hepsi, yani büyük bir bölümü CHP'ye oy verdi, yani Deva ve Gelecekliler seçilsin diye. İyi de işte onlardan 40-50 kişi seçilecek çünkü o kadar var. Ama CHP'nin oyları anormal artacağı için CHP bayağı böyle belki 300'ü geçecek kadar milletvekili çıkaracak. O zaman mümkün değil o şekilde seçime girmek. O halde tek yol kalır.
Parlamento toplanır hemen olağanüstü. Anayasa değişikliği ve seçim kararı alırlar. O seçimde. O saate kadar ne olur onu da söyleyeyim. Bunlar tabii spekülatif şeyler. Yani temenni değil, inanın. Sadece düşünce ufkunu açmak için anlatıyorum bunları. Çünkü öyle bir olayla karşılaştığımız zaman neler oluru şimdiden söylemek istiyorum. Şimdi peki nasıl, ne olacak, hükümet nasıl olacak? Cumhurbaşkanı çekildi. Cumhurbaşkanı seçim sonuna kadar artık orada kalamaz. Onun da istifa etmesi gerekiyor. Çünkü seçime bile katılmayacaksa aynı yetkilerle, aynı güçle Cumhurbaşkanı olarak kalamaz. O halde meclis toplanır. Hızlı bir şekilde anayasa değişikliği yapıldığı an meclis başkanı kimse aynı eski sistemdeki gibi Cumhurbaşkanlığına vekalet eder. Ama sembolik Cumhurbaşkanı olarak, yani çok yetkilendirilmiş Cumhurbaşkanı değil zaten. Anayasa değişmiş olacak. Parlamento içinde bir ulusal mutabakat hükümeti kurulur. Tabii doğal olarak en çok kimin milletvekili varsa oradan bir başbakan ve bütün partilerin katılımıyla bir ulusal mutabakat hükümeti kurulur. Her partiden meclisteki oy oranlarına göre, aritmetiğe göre o oranlarda bir bakanlar kurulu oluşur ve o şeyle seçime gidilir. Bunu niye anlattım? Tekrar söyleyeyim ve kapatayım. Böyle bir olayı yaşama ihtimalimiz var. Yok diye kesip atamazsınız. Ama varsa çözüm nasıl olur ya da nasıl yol takip edilmeli onu anlatmaya çalıştım. Çünkü en büyük felaket Tayyip Erdoğan'ın aradan çekilip 3 aday arasında seçim yapılmasıdır ki bu Türkiye'yi tam bir kaosa iter. Dediğim gibi hiçbir anlamı olmaz. Buna herkes hazırlıklı olmalı. Hani Tayyip Erdoğan çekilecek, o olacak, bir böyle bir zafer çığlıkları falan kimse atmasın. Çünkü Türkiye için daha büyük bir sıkıntıdır. Benim her zaman söylediğim gibi kişisel tercihim Tayyip Erdoğan'ın seçime girmesi ve yenilmesi. Onu hiç zaten saklamadım. Benim oyum da belli. Benim oyum Tayyip Erdoğan'ın inmesi yolunda. Türkiye'nin önünde çok büyük bir engel olarak gördüğümü söylüyorum. Neden? Türkiye'nin bütün gelişimi, dünyayla entegrasyonu, Türkiye'nin refahı, huzuru, bilimde, sanatta, edebiyatta ileri gidebilmesi, sanayide, teknolojide, tarımda atılım yapabilmesi için bu iktidar zihniyetinin gitmesi gerektiğine inanıyorum. Şu kazanırsa iyi olur demedim hiç. Hep şunu da söyleyeyim, biz bu seçimde en iyiyi, en doğru kadroları, Türkiye'ye en iyi iş yapacak olanları seçmiyoruz. Türkiye'nin önünü açabilmek için atılan büyük bir adımdır bu. Ondan sonra her parti, her görüş, her fikir kendi içindeki çatışmalarla, tartışmalarla, anlaşmalarla olması gereken yerde ve olması gereken gücüyle temsil edilecektir. Burada bir düşmanlık, bir efendim kıskançlık falan onlar yok. Ama Türkiye'nin önünü açmak için bu iktidarın gitmesi gerektiğine inanıyorum. Ama önümüze böyle bir durum çıktı şimdi. Bu durum herkesi panikletebilir. Ben pek çok kişinin bu konuda fikren hazır olması için bu konuşmayı yapmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın ve pazar günü sizden gelen sorular, öneriler, uyarılar, eleştirilerle ilgili biliyorsunuz hafta sonu sohbetlerimiz var. Onları da izlemeniz dileğiyle diyorum. Herkese iyi hafta sonları. Hoşça kalın.